Evet, merhabalar. Şimdi e, tospiğimizin e, kafa kısmını yapacağız. Bunu açık yeşille yapacağız. altı tane sihirli halkamızla başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu iyice sıkıştırıyoruz. Her birine iki tane sık iğne yapıp on iki sık iğneye ulaşıyoruz. iki, üç, dört, beş. Sıranın sonuna geldiğimizde on iki olacak. Evet. on bir ve on ikiyi de yaptık. Sıramızı tamamladık. Şimdi bir örüp bir arttırıyoruz. iki, bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım. Sıra sonuna geldiğimde on sekiz tane ilmeğim olacak. Evet, sıra sonuna geldik. on sekiz tane sık iğnemiz var. Şimdi iki örüp bir arttıracağız. bir, iki ve arttırıyorum. bir, iki, arttırıyorum. Sıranın sonuna geldiğimizde yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. yirmi dört sık iğneye ulaştık. Şimdi üç örüp bir arttıracağız. bir, iki, üç ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç ördüm.
Bir arttırdım. bir, iki, üç ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç ördüm. Bir arttırdım. Bir tane daha ördüğümde sıranın sonuna gelmiş oldum. Şu anda otuz sık iğnem var. Şimdi dört örüp bir arttıracağım. bir, iki, üç, dört, arttırdım. bir, iki, üç, dört, arttırdım. bir, iki, üç, dört, bir tane daha arttırdım. bir, iki, üç, dört, arttırdım. bir, iki, evet, sıranın sonuna geldim. Şu anda otuz altı tane sık iğnemiz var. Şimdi bu otuz altı sık iğneyi arttırma ya da eksiltme yapmadan beş sıra boyunca öreceğim. Evet, onuncu sırayı da ördük. Şimdi sekiz ve dokuzuncu sıranın arasına gözümüzü taktım. Şöyle arkasını da sıkıştırıyorum. Şimdi taktığımız yerden bir, iki, üç, dört, beşinciye diğer gözümüzü de takıyorum. beşinci boşluğa. Yani şu kadar birbirlerine yakın oluyorlar.
Evet. Şimdi örmeye devam ediyorum. otuz dört, otuz beş ve otuz altı. Şimdi beş sırayı ördük. dokuz ve onuncu şey sekiz ve dokuzuncu sıralar arasına gözümüzü taktık. Şimdi on ikinci sıradayız. Artık eksiltmelere başlıyoruz. dört örüyoruz. bir, iki, üç, dört ördük. Dış kanatlardan bir onu bir sonrakini alıp eksilttim. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir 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 eksilttim ve sıranın sonuna geldim. Artık otuz sık iğnem var. Şimdi üç örüp bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, eksilttim.
bir, iki, üç ördüm ve eksilttim. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonuna geldiğimde yirmi dört sık iğnem kalacak. üç ördük, bir eksilttik. Sıranın sonuna geldik. Şu anda yirmi dört tane sık iğnemiz var. Şimdi iki örüp bir eksilteceğiz ve on sekiz sık iğneye ulaşacağız. iki, üç, üçüncü de kestik. Evet. bir, iki, bunu da eksiltme yapıyorum. Sıranın sonuna geldiğimizde on sekiz sık iğnemiz olacak. Sonuna geldik. Şu anda on sekiz tane sık iğnemiz var. on sıra hiç eksiltme ve azaltma yapmadan bu sık iğnemizi öreceğiz. Arada elyaf doldurmayı da unutmayacağız. Şimdi örüyorum. on sıra boyunca öreceğim. Hiç eksiltme ve arttırma yapmayacağım. sekiz sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan on sıra boyunca ördük. Elyafımızı doldurduk. Şimdi yavaş yavaş kapatmaya başlıyoruz. Şimdi bir sık iğne, yani bir ör, bir eksilt yapıyoruz. Tekrar bir ör, bir eksilt, bir ör, bir eksilt, bir ör, bir eksilt yaptık ve şu anki sayımız dokuz tane kaldı. Şimdi e, her seferinde eksiltiyoruz. Hiç örmüyoruz. Tamamını eksiltiyoruz. Seferinde kestik. altı tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu altı ilmeğin içinden de iplerimizi geçirip kapatacağız. İpimi kestim. Şöyle bir içinden geçerek düğüm yaptım. Sıkıştırdım. Şimdi bakın şöyle her bir ilmeğin içinden ipimi boştan geçiriyorum.
Ve bunu iyice sıkıştırıyorum. Şuradan bir tanesinden geçmemişiz. Onu da geçelim. Evet, sıkıştırdım. Gördüğünüz gibi kapandı. Evet. Şimdi dikmeye geçeceğiz. Kafamızı bitirdik. Ee, bunu zaten örmüştük ve ağzını azıcık açık bırakmıştık. Şimdi bunu bunun içine sokup ipi kesmiyorum. Zaten içinde kalacak dikeceğimiz için. Bana düz baktığından emin oluyorum. Tospiğimizi şu şekilde buradan buradan dönerek şu şekilde dikeceğiz. Şimdi iğnemizi geçirelim. Şimdi bir tane koyu yeşilden, bir tane açık yeşilden geçiyorum. Şimdi elyaf olduğu için birazcık açık yeşilden zor geçiyor. Tekrar bir koyu yeşilden, bir açık yeşilden. Tospiğimizin ayaklarını yapmamız gerekiyor. Ee, ben bunu dikmiştim zaten. Şu şekilde kaşını gözünü yaptık. üç tane ayağı da ördüm. Şimdi dördüncü ayağı birlikte öreceğiz. Yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Altılı bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıkıştırdık. Şimdi birleştirip her bir halkanın içine iki tane basıyoruz ve sık iğne sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra, on iki tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bir ör, bir ör, bir arttır yapıyoruz. bir, iki, bir, bir, iki, bir, bir, iki, bir, bir, iki, bir, bir ve iki. Evet, bunu da ördükten sonra sıra sonuma geldim. Ee, şimdi ilmek sayım on sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi bu sırayı hiç arttırma, eksiltme yapmadan on sekiz taneyi tek olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdi bir örüp bir eksiltiyorum. Bir taneyi ördüm. Dış kanatlardan birer tanesini aldım. Bir ördüm. Bir eksilttim.
Dördüncü defa eksiltmemi yaptım. Ördüm. Eksilttim. Evet, bir tane daha ördüm. Bir eksiltme daha yaptım ve altı tane eksiltmeyi yapmış oldum. Sıra sonuna da geldim. Şu anda on iki ilmeğim var. Bu on iki ilmeği de dokuza düşüreceğim. iki tane öreceğim. bir, iki tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. Bir, iki tane ördüm. Küçük olduğu için birazcık tutması da zor oluyor. Bir tane azalttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, şunu da ördükten sonra dokuzum tamamlanıyor. Şimdi bunu e, eksiltme ya da azaltma yapmadan üç sıra öreceğim. Yalnız örmeden önce içini elyaf doldurmam gerekiyor. Yoksa ağzı dar olduğu için doldurmakta zorluk çekiliyor. İçini elyafla dolduralım. Arttırma, eksiltme yapmadan üç sırayı öreceğiz. Evet, şimdi e, hepsinin içini doldurduk. Bir tanesini ipini uzun bırakmıştık, iğneye geçirdik. Bunları ister sayarak ister göz kararı, ikisi buraya, ikisi buraya gelecek şekilde dikiyoruz. Evet, tospikimiz bitti. Ayaklarını da diktik. Şöyle sevimli bir tospiğimiz oldu. Umarım yapmakta zorlanmazsınız. Ben üstüne şöyle bir şeyler de yapmak istedim. İpim arttı birazcık. Teşekkürler.